Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Bugün yine sizlerle beraber Sizden Gelenler serisiyle devam ediyoruz. İlk videomuz Sweet Bonanza 1000 Dice arkadaşımız Misty'den bir kazanç sağlamış. Onu da bize paylaşmış. Bakalım, izleyelim. Yani 2000 bahisle bir de ayrıyeten yanlış görmediysem normal bir alımdan kazanç sağlamış. Evet. 200 bin lira gibi bir güzel. 15x. Ama bunlar yetmez sanki ya. Devam et. Devam et. Mesela buraya atsan dedim bir attı abi. Güzel güzel güzel. 10 numara. Oğlum 7,5 milyon lan. 7,5 milyon. Dile kolay. Abi her zaman diyoruz Misty. Misty'de illa kazanç var. Katlama videolarımızda çoğunu zaten Misty'de yapıyoruz. Uzatma da var. Uzatma da vermiş. Oğlum bir 1000x daha mı geliyor lan yoksa? Gönderen arkadaşımız adı da Mustafa. Böyle hali vakti yerinde güzel bir abimiz. Yayınlarımıza neredeyse her gün geliyor. Gelebildiği kadar. Bu aralar gelmiyor fazla ama geliyor genelde. Of. Devam, devam. Abi daha ne alacaksın ki? 7,5 milyon para almışsın zaten. Daha hala devam diyoruz. Bizdeki açgözlük seviyesi bu işte. Abi Misty'yi açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan giriş yapabilirsiniz.
Nice.
Güzel. Çok iyi abi. Mustafa abimiz. Tebrik ederiz. Teşekkürler. Bol bol kazanman dileğiyle ve parayı da çekmiş tabii ki. Sıkıntı yok konuda. Misty'mize sonuna kadar güveniyoruz. <clears throat> Abi sıradaki videomuz Zeus Hades. Bu da aynı şekilde yayında arkadaşlarımızdan birisi. Bugün size değişik bir video ile geldim. Bugün kendi kazancım da var. Öyle diyeyim. Güzel. Şuraya ortaya da ya da şuraya, şuraya. Burası değil de şuraya şöyle doldurabilirsin abi. 36 gün. Hadi lan. At bir şeyler oğlum ya.
Güzel yeriz yeriz. Olur olur olur. Ortaya getirdin. Getir lan şu 20'yi. Ah şu 20'yi yakalasam var ya. Bu bile olur şu anda var ya. Deli gibi kazanç olur. 158 bin. Neler diyorsun sen ya? Neler diyorsun? Güzel, 138 bin daha gelmiş. Abi tebrik ederiz arkadaşımızı. Şimdi 3. videomuzda devam ediyoruz. 100 TL'lik süperden satın alıp oyuna girmiş arkadaşımız. İzleyelim nasıl bir kazanç sağlamış. Ben yani şahsen çok sevdiğim bir oyun sayılamaz. Çünkü bana vermiyor. Herkese oyunda bu Sugar herkese para veriyor, bana vermiyor abi. Anlamıyorum. Alan nasıl alıyor? Ben alamıyorum bir türlü. Bahtsız bedevi gibi geziyorum. Ya bir gün şey gibi, neydi onun adı? Sweet Bonanza gibi çok yüksek miktarda alacağım. Ya da hiçbir zaman alamayacağım yani. Evet, çok yani ne yapmış olabilirsin diyeceğim de uzattın. Olur olur, o da olur. O da olur. Hadi. Devam. Bir daha uzatacak mısın acaba lan? Yapar mısın öyle şovlar sen kendince? Güzelsin, devam böyle. Devam. Abi paranın içinden geçtiniz mi ya? Ben bir kerecik şundan ben alayım. Ben de alayım artık, anladın mı? Alayım. Oy. Bir daha uzattı. Kafayı yersin. Ben de bir taneyi zor uzatıyor. Uzatırsa da para vermiyor. Adam iki kere uzatmış yani. 44.000 daha geldi. 512, 256. Oğlum kafayı yersin. Abi 1024 oldu burası lan. Şuraya vursa var ya, üf diyorum sana. 59.000 buradan geldi. Hadi abi hadi.
Güzel gibi sanki. Güzel, devam, devam. Şu 1024'ü yapıştırman lazım senin. Oğlum şu 1024'e gelmezse ağlarım burada. <laughs> Geldi, güzel. 239.000 TL. Yetmez ama yani süperden satın alınmış. Birazcık daha. Birazcık daha. Şöyle en az 400.000 falan yap artık. İki tane 1024 var. Şuraya getirsen zaten manyak bir kazanç çıkacak ortaya. Olur, olur. Olur. 54.000 de buradan gelmiş. Sen neler diyorsun ya? Sen neler diyorsun? 510.000 TL. Daha hala devam ediyor. Güzel abi, çok iyi. Çok iyi. Bu arkadaşımızı tebrik ediyoruz abi. Şöyle dördüncü videomuzda karşınızdayım. Bu da bizim chatimizin, saygıdeğer abimizin, Şirin babamızın, Şirin Baba kullanıcı adlı abimizin kazancı. Normal bir 1200 TL'den alım yapıyor. Yani 12 BT ve kazanca bakın. Ben izledim, kafayı yedim. Biraz da siz izleyin yani. Çok iyi abi. Hani 1200 TL'ye alınabilecek en güzel kazançlardan birisi diyebilirim size. Rahat bir şekilde diyebilirim hem de yani.
Nice. Cool.
Şuna baksana. Şuna bir bak. Bak yani şuna. Çok iyi. Evet, devam. Bak izle şimdi.
Nice.
İzle, şovu izle. Bir 1000x daha geliyor. <laughs> Düşünsene 1200 TL'lik satın alım yapıyorsun, sana 180 bin küsuratlarda bir para veriyor sana yani. Yani dudak uçuklatacak şeyler bunlar hep. Abi. Şimdi asıl mevzuya geldik. Arkadaşlar bu geçen gün benim kanser olduğum, para vermiyor diye all-in yapıp ilk defa çok yüksek rakamdan satın almamla gelen bir kazanç. İzleyelim, beraber görelim.
Yani kafayı yedim ya. Kafayı yedim resmen. Hani hiç beklediğim bir şey değildi. Hadi gel artık. Evet bak. İzle şimdi şovu. Şuraya bak. Kafayı yersin ya. Yayında alabildiğim en ve en yüksek kazanç bu. Yayında ama. Yayın dışında daha yükseğini gördüm. Şu anlık rekorumuz bu. Tabii bitti mi? Bitmedi. Bir tane daha var. Hiçbir yere ayrılmayın. Bunu da aynı şekilde Misli'den kazanç sağladım arkadaşlar. O yüzden dolayı diyorum. Dodobey.com Dodobey.com'dan giriş sağlayabilirsiniz. Konuşamadım yine lan. <laughs> Söyleyemedim. Yazıyorsunuz abi dodobey.com. Ondan sonra oradan Misli'yi göreceksiniz. Misli'ye tıkladığınız zaman direkt kayıt olabilirsiniz diyelim. Sıradaki videomuza geçelim. Geçemiyoruz. Niye geçemiyoruz? Geçemiyoruz. Evet, geçtik. <laughs> Bu da aynı şekilde bana ait. Bakalım bundan ne kadar almışız. Bu zaten hemen hemen iki spinde biten bir şey. Cesaret yapıp yetmez diyorum, bir daha basıyorum. Yetmez diyorum, bir daha basıyorum anasını satayım. Maksimum girebileceğimiz X'ten 256'dan giriyoruz. Sonrasında olanlar oluyor zaten. Ama bu oyunun bu kadar riskli olup 5000x olması da kötü bir şey, ayrı bir şey. İzle şimdi burayı. Bitti mi? Bitmedi tabii ki de. Bitti. Bu kadar abi. 1 milyon TL. Hanemize hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar her akşam saat 10'da yayın yapıyorum. Dediğim gibi profilimden Telegram adresime ulaşabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.